Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Borsa İstanbul'un genel görünümünü önümüzdeki haftanın başlangıç mahiyetinde nelerle karşılaşabiliriz? Hangi durumlar borsayı etkiler? Onun genel analizini yapmaya çalışalım. Borsanın genel trendleri bu. Bakın iki tane hattımız var. Bir tanesi yükselen hat. Bu hat içerisinde hareket ediyoruz ve hat aynen şu şekilde devam ediyor. Şurada ara dalga var. Onu da çizelim de. Şöyle. Bu şekilde bir hat içerisinde hareket ediyor. İkincisi de düşen hat. O da şu şekilde. Geçen hafta düşen hattı kırdık. Bir gün üstünde kapattık. Sonra geri geldik. Kırmızıyı görüyorsun. Kırmızı mum. Ondan sonraki süreçte Cuma günü tekrar üstünde kapattık. Pozitif ve güçlü bir duruş sergiledik. Bakın şu şekilde bir güçlü duruş sergiledik. Ancak yapı biraz ilginç bir yapı. Bakın şöyle bir yapımız var. Aynı zamanda bu yapı bu, bu şekilde. Şimdi pazartesi günü durumu izleyeceğiz. Önümüzdeki hafta işte cuma günü yurt dışındaki sert satışların devamı gelip gelmediği bu akşam vadeli piyasalardan belli olur. Yani sanki orada bir yarım hareket oldu. Yani onun devamı gelecek gibi duruyor. Dolayısıyla bizim piyasamız da nispeten haftanın ilk günleri biraz negatif olabilir. Bu konuda hazırlıklı olmakta fayda var. Günlük hat içerisinde şuradaki yirmi bir E M A'nın bulunduğu bölge bin yüz elli bölgesi. bin yüz elli bölgesinin üstü pozitif, bin yüz elli bölgesinin altına sarkması durumunda tablo negatifleşir. Onu belirtelim. Eğer bir geri çekilme olursa ilk etapta işte haftanın son günlerine doğru bir toparlanma olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani ilk etapta bir e, alım fırsatı olarak değerlendirebilirler bunu. Ancak yapının e, yine de bir düzeltmeye muhtaç bir yapı olduğunu belirtelim. Yani şimdi biraz şöyle bakalım. Yani yapı şöyle bir çanak kulp formasyonu içerisinde ama şuradaki özellik bunu bozuyor. Şuradaki aşağıya sarkış bunu bozuyor. Dolayısıyla bu özellik itibariyle eğer geri çekilme olacak olur olursa bin yüz elli de kırılacak olursa yükselen hattın alt desteği bin yüzden geçiyor. bin yüz bölgesine kadar bir geri çekilmeyle karşılaşmak mümkün olabilir. Bir de bakın şuradaki bir ortalamalar çok dediğimiz gibi önemli. bin yüz elli bölgesi. Ee, ama ben önümüzdeki haftanın son günlerine doğru işte bin iki yüz görülmeden e, piyasanın rahatlayacağını düşünmüyorum. Öyle söyleyelim. Yani hedef bölge bin iki yüz bin iki yüz yirmi iki bölgesi. Bunun özellikle bankalar endeksinde haftanın güçlü kapanışı, yapının oradaki yapıların düzgün oluşu banka endeksinde piyasayı ayakta tutacaktır diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi Yani ufak geri çekilmeler olsa bile endeks belli tahtalarla yukarı yoluna devam edecektir. bin iki yüz yirmi bölgesi hedef olarak izlenebilir diye belirtelim. Ondan sonraki süreçte endeksin tabii genel görünümü önem taşıyacak. Ondan sonraki süreçte diyelim, yani pazartesi salı piyasanın açılışı ve onun devamı yurt dışı piyasalarının paralelinde benzer hareketleri görebiliriz. Yalnız bir sıkışmanın olduğu bariz ortada. Onu da ayrıca belirtelim. Yani özellikle saatlik bantta endeks böyle sert hareket yapmadan yoluna devam ediyor. Böyle ufak ufak ara düzeltmelerle yoluna devam ediyor. Oldukça da sınırlı. Yani son derece hareket alanı dar. Böyle buradaki gibi yüksek montanlı işlemler yapılmıyor. Daha böyle stabil bir piyasa, durağan bir piyasa ile karşı karşıyayız. Burada arkadaşlar şu hattın üzerinde kalındığı sürece tekrar söyleyelim. Yani şu an negatif bir tablo yok. Yükselen piyasa içerisinde hareket ediyoruz. Yani kısa vadeli bir yükselen hat var. Şimdi saatlik bakacağım. Saatlikte daha net size bir yol gösterici mahiyette trend çizeceğim. Onun takip edilmesini önereceğim. Bir bakalım bakalım ne var. Şimdi saatlik baktığımda karşıma şu, şu çıkıyor. Bir tanesi şuradaki yapı. Bakın şu yapı pozitif bir yapı ve burada bir hedef bölgesi var. Yani şu aşağıdaki pinin makul seviyesini alalım. bin bölgesini. Hedefte ulaştığı noktada bin iki yüz bölgesi. Yaklaşık, yaklaşık on iki bin puanlık bir marj var. Dolayısıyla bu bölge dikkate alınacak olursa çıkış noktası da işte yaklaşık şu şurası da, da daha doğrusu hesaplanabilir. bin altmış bölgesi, biz bunu tam şuradan alalım. Yani bin seksen bölgesinden on iki bin puan. Hedef bölgesinin bin iki yüz yirmi olduğu görülüyor. Yani buradaki bayrak formasyonu benzeri yapının hedefinin tam olarak bayrak formasyonu değil. Ancak şu şekilde yaparsak bir bayrağı nispeten andırabilir ama tam bayrak değil. Onu belirtelim. Şu şöyle bir yapı, karmaşık bir yapı yani. Hedef bölgesi buradaki yükseklik kadardır. bin iki yüz bin iki yüz yirmi bölgesi. Yani bin seksenden başladığında bin iki yüz yirmi ikiye kadar burada tam on dört bin puanlık yer var. Yani on dört puan, yüz kırk puan var. bin iki yüz yirmi iki, yirmi, bin iki yüz yirmi bölgesi hedef. Dolayısıyla oraya da yüzde ikilik bir marj kaldı. Şimdi burada dikkat edilecek noktalar şunlar. Yani bu formasyonun hedefi hemen hemen tamamlanmak üzere. Onu belirtelim. Bakın şurada şöyle bir yapı var. Oldukça karmaşık bir yapı, yani bunu belirteyim. Bir de şurada küçük bir kama var. Dikkat edin. Yani şu kama kadar bir düzeltme geldikten sonra bin yüz yetmiş gibi. Ondan sonraki süreçte bir kez daha deneyebilir. Ama daha derin kama hedefi. Bakın bir kez daha şöyle çizelim.
Olur olmaz bilmem. Ama buradaki yapının hedefi normalde böyle bir düzeltme gelecek olsa bin yüzden bin yüz altmışa yaklaşık altmış puan. altmış puanlık böyle bir düzeltme gelir mi? altmış puan. bin yüz kırk yapar. Derinlik itibariyle. Hatta evet. Hatta seksen puan belki. Bunun gibi bir yapı. Bakalım karşımıza çıktığında çıkarsa nasıl bir grafik olur diye bakalım. Şöyle. Tamam arkadaşlar, bu. Bu yapı söz konusu olur mu derseniz olur. Hemen bu yapının oluşumuna ilişkin biraz trend atalım bakalım. Bu gerçekçi bir yapı şeklinde karşımıza çıkar mı? Şöyle bir yapı. İkincisi de şöyle bir hat. Bu hat çalışabilir arkadaşlar. Yani hedef bölge itibariyle bu hat çalışabilir. Daha önce de belirttiğim birinci tepe, ikinci tepe ve üçüncü tepe kısmı bu olabilir. Biraz aşağı biraz yukarı e, mümkün. Onu da yine belirtelim. Yani şuradaki trend çalıştırılabilir. Eğer ki aşağı doğru gelecek olursa ise bin yüz elli bölgesinin destek bölgesi olacağını ifade edebiliriz. Şimdi bulunduğum ortam arabadayım arkadaşlar bu arada. Yani bir yayın için uygun bir ortam olmasa da yağmur altında arabada bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Sesler geliyorsa ondandır. Öyle diyelim. Dışarıda tam E beşin kenarındayım. E beşe bitecek bir yerde arabanın içerisinde yayın yapmaya çalışıyoruz. Bir kayıt e, olsun. Önümüzdeki haftaya hazırlık mahiyetinde. E, akşam da eve geç gideceğimden vakit bulamam. Şimdi neticede şunu belirtelim. Bakın şu hatta dikkatli, şu hatta dikkatlice e, takip edilecek. Şurada yükselen bir hat var. Onu da tekrar çizeyim. Bu hat kırılacak olursa orada biraz hassasiyet içerisinde olmak lazım diye belirtelim. Şöyle yapacağım. Bu hat. Şöyle çizeyim. Tamam. Yani buradaki hat da dikkatli, dikkatlice izlenecek. Bu hat eğer kırılacak olursa o zaman satışların biraz daha sertleştiğini, bin yüz kırk bölgesine doğru bir geri çekilmenin olma ihtimaliyle karşılaşacağını ifade edebiliriz. Bakın şu bölge. Şurayı ben işaretleyeyim. Önemli bir bölge burası. Direnç yoğun bir bölge. Burası geçerse piyasalar rahatlar. Onu söyleyelim. E, yurt dışı da pozitif olursa biz de gayet pozitif bir şekilde yeni zirve e, noktalarını görürüz. bin iki yüz yirmi bölgesi benim gözümde e, oldukça önemli, hassas bölgelerden bir tanesi diye belirteyim.
Ee, ama henüz işte şu bölgenin oluşturulması süreci var. Yani yapı bu anlamda tamamlanmış değil. Sabırlı olmakta fayda var. Yani ters yönlü pozisyon için ya da kar realizasyonu için de tahtaların işte yeterince primlenmesi beklenmeli. Primli tahtalarda ben kaç zamandır hatırlatıyorum. Prim görmüş tahtalarda zaman zaman realize, realizasyon yatırımcıyı koruyacağım bir şeydir. Bundan da çekinmemek lazım. Yani tahta değişimleri yatırımcıya güç verir, onu belirtelim. Ama düzenli çıkan trend oluşturmuş tahtalarda ise sonuna kadar, hedef değere kadar taşımakta e, fayda var. Ancak beklentisi bitmiş, beklenti seviyesi gerçekleşmiş tahtalarda bir süre dinlenme olur. E, bu süre içerisinde de ya işte realize edilir, diğer tahtalara geçilir ya da nakitte beklenir. En azından tahtanın kendi riski alınmamış olur diye belirtelim. Bu anlamda endeks önümüzdeki hafta bakın ve ondan sonraki hafta yani Ekim ayı içerisinde e, formasyonu tamamlayacak ki bundan sonraki süreç ya o dirençlerini, geçmiş zirve noktalarını test edip yukarı atacaklar ya da bir realizasyonla şuradaki hattın olduğu bölgeye doğru bir çekilme olacak. E, ben şunu biliyorum, piyasalarda e, her zaman bir ileri geri hareketler olur. Belli bir süre piyasa çıktıktan sonra geri çekilir. E, burada geri çekilme olduğunda ne yapılması gerektiğini biliyorsak bu bir sorun değildir, korkulacak bir durum değildir. Son, son derece normal karşılanmalıdır. Ama ne yapacağımızı bilmek, onun ön hazırlığını yapmak o anlamda önemlidir. Şimdi ben şunu söylüyorum, yani trend içerisinde hareket ediyoruz. Şu şekilde. Ben şurada hatırlarsanız arkadaşlar, bakın tam geri, geri gideceğim ben şu kısımda. Tam bu bölgede şunu ifade etmiştim. Demiştim ki yeni mal alımı için bu bölge yani dikkatli olunması gereken bölge diye belirtmiştim. Yani özellikle primli tahtalarda bu bölgede oldukça dikkatli olunması gerektiğini, önümüzün, önümüzdeki ayın Ağustos ayı olduğunu ve Ağustos aylarının çoğu zaman kar realizasyonları ile geçtiğini ifade etmiştim. Endekste de bir yorulma olduğunu ve bir yataya sarma olduğunu belirtmiştim. Ve bir anlamda uyarmıştım birçok kişiyi. Şimdi henüz o vaziyete gelmedik. Yani bir yorgunluk o anlamda henüz tam görmedik. Ancak gördüğümüz şey bir sıkışma ve bir durulma var. Burada dikkat ettiyseniz saatliklerde. Yani çok da e, yüksek işlem hacmiyle e, istekli çıkmıyor. Daha çok bir e, toplama, akümülasyon dönemi şeklinde e, bir e, durum var. Belki iyi bir haber bekliyorlar. Pozitif bir haber bekliyorlar. O pozitif haberle e, belki üst kısımları kırıp yukarı alacaklar. Ya da burada bir süre yatay kalıp yataydan sonra yoluna devam edecek. Bu anlamda iki nokta önemli. Birincisi şu yükselen trend, ikincisi de bu kısım. Yani burada direnç bölgesinin geçilip geçilmeyeceği, direnç bölgelerinin geçilip geçilmeyeceği çok çok önemli.
bin iki yüz bin iki yüz yirmi bölgeleri önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu bölgelerin geçilmesi durumunda bin iki yüz elliye kadar bir atak gelir ki hedefte bakın şuradaki formasyonun hedefinin de bin iki yüz yirmi iki, bin iki yüz yirmi olduğunu ifade ettim. Ben de zaten bin altmıştan bin seksenden beri hep söylediğim nokta önce bin yüz elli bölgesi, ondan sonra bin iki yüz ve fake olarak da bin iki yüz yirmi bölgesi diye hep ifade ettiğim noktalar var. Bakalım o noktanın üstünde kalabilecek mi, kalamayacak mı diye ben de merakla bekliyorum. Yurt dışı, yurt dışı piyasalarının genel durumu bu anlamda bizi ya destekleyecek ya da bir, an, bir anlamda köstek olacak. Yani önümüzdeki hafta, haftalar, son iki hafta diyelim, dikkatli olunması gereken zaman olarak karşımıza çıkıyor. Ağustos ayı nasıl kritik bir aysa Kasım ayları da borsada kritik aylardır. Bunu da yine e, hatırlatalım. Ayrıca bir arkadaşımız sormuş pinli bölgeyi unuttun mu diye. Unutmadım. Pinli bölgeyi unutmadım arkadaşlar. Buraya da zaten trend attım, bekliyoruz. Ne olup ne biteceğini göreceğiz diye e, ifade edelim. Pinli bölge olur mu olmaz mı? Borsada olmaz diye bir şey yok. Her şeye hazırlıklı olmakta fayda var diye belirtelim. Ama e, yukarı giden bir piyasada da aşağı yönlü analiz etmek bana çok sağlıklı gelmiyor. Moralleri bozmaya gerek yok. Ne zaman ki kırılır yükselen trendler, ondan sonra bunlar konuşulur. Yükselen trend kırılmadığı sürece bu tip geriye yönelik hamle yapmak çoğu zaman yatırımcıyı zarara sürükler. Çünkü siz bin yüz altmıştan kısa yönlü işlem açarsanız endeks bin yüz seksen beş olur. bin yüz seksen beş zor bölge derseniz kısa yönlü işleme devam ederseniz endeks bin yüz doksan beş olur. bin yüz doksan beş artık geçilmez derseniz endeks bin iki yüz olur. bin iki yüz büyük ve güçlü direnç derseniz bin iki yüz yirmi olur. bin iki yüz yirmi geçilmez derseniz bin iki yüz elli olur. Niye? Çünkü trend kırılmamıştır. Trend kırılmadığı sürece bu tip beklentilerin çok bir anlamı yoktur. Ne zamanki yükselen trendler kırılır, ondan sonra negatif konuşulmaya başlanır diye ifade edelim. Böylece bu sorunun da cevabını vermiş olalım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Söylediklerim yatırım tavsiye değil. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlattıktan sonra kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.